For Hak.
Hak için ayaktasınız. Ayağa kalkıyorsunuz.
They are making fitna.
Onlar fitne yapıyorlar.
We are defenders of Hak.
Biz hakkı savunanlarız, hakkaniyiz.
Because of fitna circling everywhere.
Çünkü fitne her yerde dolanıyor.
Not just organizations, big scholars, they are spreading fitna.
Sadece organizasyonlar değil, büyük alimler bile fitne yayıyorlar.
Let me tell you one big fitna that is spreading.
Sana şu büyük fitneyi söyleyeyim. Şu an yayılan
Scholars that thousands of people, they are following, east and west.
alimler ki binlerce insan takip ediyor onları. Doğudan batıdan binlercesi.
You know what these ones that for years they're saying good things.
Ne diyor bunlar biliyor musunuz? Yıllardır iyi şeyler söylüyorlardı.
They're saying things that pulling Muslims to listen to them.
Müslümanları kendilerine çeken şeyler söylüyorlardı.
But lately, you know what they've been saying?
Ama son zamanlarda ne söylüyor biliyor musunuz?
That is touching to the Ottomans.
Osmanlılara dokunmaya başladılar.
These big high-level scholars, some of them speaking English, so spreading to the whole world,
Büyük, yüksek seviyedeki alimler, İngilizce konuşan alimler, bütün dünyaya yaygın olanlar.
that they are saying, Sultan Mehmet Fatih Han, Cennet Mekan, he is a sinner
Diyorlar ki Sultan Mehmet Fatih Han cennet mekan, o bir günahkardı diyor.
because he invaded Istanbul.
Çünkü İstanbul'u kuşattı.
He should not have done that. That is un-Islamic, they are saying.
Kuşatmaması lazımdı. İslami değildi kuşatması diyorlar.
And they're saying because he took the Hagia Sophia and made it into a jami, he made one of the biggest, most humiliating, most insulting sins
Ayasofya'yı cami yapması en büyük, en aşağılayıcı günahlardan birine girdi diyorlar.
ever committed in Islamic history.
İslam'da yapılmış en büyük günahtı diyorlar.
Are you believing?
Buna inanabiliyor musunuz?
And thousands they are listening, and they say, yeah, it's true.
Ve binlercesi bunu dinliyor.
He says, no, we cannot take.
Evet, evet doğru diyor binlercesi.
And he said openly.
Alamayız diyor.
You may
Ve bunu açıkça söylüyor. Bulabilirsiniz.
on internet, this is open.
İnternette açık bu.
You may find him saying, I swear to you,
Yemin ediyorum diyor.
I will not rest until I turn the Hagia Sophia back into a church.
Ben diyor huzura huzur bulmayacağım. Ayasofya'yı kilise yapana kadar huzur, huzur bulmayacağım diyor.
And he's saying to the Muslims now, our only hope is with Russia
Ve Müslümanlar için en büyük ümit, tek ümit Rusya'dır diyor.
and with Iran.
İran'dır diyor.
They are the ones with honor. They are the ones who can save Islam.
Onlardır onurlu olan, İslam'ı kurtaracak olan onlardır diyor.
And they're saying the Ottomans, they did so much uh, humiliation to Islam.
Ne kadar aşağıladılar Osmanlılar İslam'ı diyor.
So yes, there's a lot of things. They are making.
Evet, çok, pek çok fitne var ortada.
Yeah, it's good for you to stand as much as you can.
Evet, ayağa kalkıp doğruyu savunmanız yapabildiğiniz kadar.
Just say, they accept, they accept. They don't accept, don't push further.
İnanırlarsa inanırlar, kabul ederlerse ederler, etmezlerse zorlamayın.
Because the Ottomans are the most misunderstood.
Çünkü Osmanlılar en yanlış anlaşılanlardır Osmanlılar.
We are the sons and the grandsons of the Ottomans themselves.
Biz onların oğulları ve torunlarıyız.
And they are such holy ones that it is,
Onlar o kadar mübarekler ki
we are shy to say that we are.
söylemeye utanıyoruz.
But because our Sheikh is, we have it, then we are following.
Ama şeyhimiz Osmanlı, onun için söyleyebiliriz. Osmanlıyız diyebiliriz.
Don't you see?
Görmüyor musunuz?
The Ottomans,
Osmanlılar
Islam Is fourteen hundred years.
İslam bin dört yüz yıldır sürüyor.
The Ottomans ruled for seven hundred.
Osmanlılar yedi yüz yıl hakimdi.
Half of Islamic history.
İslam tarihinin yedi yüz yılı Osmanlı'ya aittir.
And the Ottomans are the only ones that they stopped the Crusades
Osmanlılar Haçlıları durduran, Haçlıların saldırısını durduran Selçuklular da durdurdu onlarla beraber.
happening. Of course, the Seljuks, they helped the Turks. Now, they brought Islam now and they spread it.
İslam'ı her yere yaydılar.
They not only went to the west, they went to the east to break the backbone of the Shi'is that's causing this fitna from the inside, that that big scholar is praising them.
Sadece batıya gitmediler, doğuya da gittiler. Şiilerin belini kırdılar. Fitnenin içeriden yayılmasını engellediler. Şimdi o büyük alim onu övüyor, İran'ı övüyor. Ne kadar çok fitne var etrafta.
We live the age of Dajjal.
Deccal'in zamanını yaşıyoruz şimdi.
Stand up and speak.
Evet, ayağa kalkın ve konuşun.
May Allah open your way. May Allah open your path.
Allah yolunuzu açık etsin inşallah.
May Allah loosen all the rahmat to give to you to speak for the sake of Allah.
Allah dilinizi açsın inşallah. Size rahmet versin ve Allah rızası için devam edin inşallah.
Because now very few people they are defending the Ottomans, especially when it comes to people who don't know anything about it.
Osmanlı'yı savunan, Osmanlı'yı koruyan çok az insan var.
All they hear about the Ottomans is written by the enemies of Islam.
Osmanlı'yı öğreten şeylerin hepsi ona karşı olan yanlış bilgiler.
How are you going to learn anything?
Nasıl bulacaksınız doğru bilgiyi?
How are you going to learn anything that is fair?
Doğru olanı nasıl bulacaksınız?
Everything we're looking out there about the history of the Ottomans is not written by the Ottomans, because they're very smart, those shaitans.
Hep baktığımız bütün tarih Osmanlılar tarafından yazılmamış ki. O şeytanlar çok akıllı.
They changed the alphabet too. So we, we don't have access even to the Ottoman archives for the sources to come to learn about our own grandfathers.
Alfabeyi de değiştirdiler ki geri gidip esas kaynağa ulaşmayalım. Osmanlı arşivine ulaşmayalım ki doğruyu bulmayalım. Kendi büyüklerimizin, dedelerimizin doğrusunu bulamıyoruz.
They changed it. Then they write a new version with the language that they taught you, with the alphabet that they taught you.
Şimdi yeni bir tarih yazdılar. Kendi buldukları lisanla yeni bir tarih yazdılar.
And these are the enemies.
İşte bunlar düşmandır. Osmanlı'nın düşmanı.
Anyone who's an enemy of the Ottomans, the enemy of the Prophet.
Osmanlı'nın düşmanı olan Peygamberimizin düşmanıdır.
Anyone who's the enemy of the Prophet is the enemies of Allah.
Peygamberimizin düşmanı olan Allah düşmanıdır.
The Ottomans will come back.
Osmanlı geri gelecek.
Inshallah Rahman.
İnşallah Rahman.
And we are declaring that we are believing in them.
Ve onlara inancımız tam.
And we are waiting.
Ve bekliyoruz onları.
We are nothing.
Biz bir şey değiliz.
We are weak ones.
Biz zayıf olanlarız.
But our heart is big.
Ama kalbimiz büyük, kalbimiz geniş.
And our intention, we not
Ve bizim
So, defend them as much as you can.
beklentimiz büyük. Evet, onları savunabilirsiniz elinizden geldiğince, evet.
There's a lot of misinformation out there also.
Etrafta çok yanlış bilgi var.
The Ottomans were the ones
Ama Osmanlılar
who was able to tell Europe, sit, and they sit, stand.
Avrupa'ya otur yerinde dediğinde oturtan, kalk dediğinde de kaldırtan bir millet.
Not the earlier dynasties,
De ondan öncekiler değil.
not the Emevis, not the Abbasids.
Osmanlılar yaptı bunu. Emeviler değil, Abbasiler değil. Osmanlılar bunu becerdi.
The Sultan Abdul Hamid Khan, his weakest days, still able to tell Europe, if you don't stop insulting the Prophet, then I declare jihad on you.
Sultan Abdülhamit Han en zayıf zamanında bile Avrupa'ya Peygamber Efendimiz'i aşağılamayı bırakmazsan üzerinize cihad ilan edeceğim diyebilen insandı.
He was weak. That time, he's very strong, but at that time there's so much confusion and betrayal inside and outside.
Zayıftı. Çok kuvvetli ama o zaman çok zayıftı. Pek çok fitne ve pek çok e,
He's still able to do that. And now, Muslims are two billion with so much wealth, so much technology, so much education.
Şimdi Müslümanlar iki milyar, o kadar zenginlik ve o kadar teknolojileri var, o kadar eğitimleri var ama Peygamber Efendimizin hakkını savunamıyoruz.
We cannot even defend the rights. Yes, that is the progress that we have.
Evet, bu ulaştığımız nokta budur.
It's not progress.
Bu bir gelişme değil. Biz geriliyoruz.
May Allah save them soon. May Allah send them Sultan soon.
Allah sultanımızı en kısa zamanda yollasın inşallah.
May Allah send us Sahib Saif soon.
Sahibi Seyfi yollasın bize inşallah.
Amin. Assalamu alaikum.
Selamünaleyküm.